Arkadaşlar geri geldim.
Maalesef.
Bitti. Rengimden fark ediliyor mu? Bitti. Ben de bittim.
Ne bitti?
Askerlik.
Şeker. Bir ay sadece.
Bir ay ama bir de bana sor değil mi anne sen bunu? Ne yiyorsun sen ya?
Ceviz yiyor ceviz.
<laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz çoğunuz ben bir aylığına bir askere gittim. Bu bedelli mevzusuna gitmiştim.
O kadar güzel bir zaman aralığıydı ki.
Evet. Süheyla çok sevindi, çok mutlu oldu.
Evet.
Bir daha jelibonlarımı yeme. Ama bir de bana sorun. Bir ay boyunca Etimesgut Zırhlı Birlikleri'nde her gün kafamı ranzaya vurdum ben. Her uyandığımda
Allah'ın sopası yok. <laughs> Bana yaptıklarını orada çekmiş.
kafamı her gün, ortalama her gün bir gece uyanıp şöyle bir rüyadan böyle kafamı vurdum. Kafam çok acıyor. Acısı geçti tabii orası da.
Gel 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 öpeyim gel.
Görüyorsun değil mi anne? Benim ne kadar mükemmel kardeşim.
Süheyla'ya güldün müydü?
He?
Ranzayı yaptırdıktan sonra Süheyla'ya gülmüş müydün?
Evet. Ve kendi de vurmuştu kafasını.
Nereye?
Benim ranzama.
Kafasını mı vurdu bu?
Sen.
Şimdi gülme komşuna gelir başına deniliyor ya. Sen Süheyla'ya gülmüş müydün kafasını vurduğu sırada?
Yo.
Evet güldü. Her gün güldü.
Bilmiyordum ki vurduğunu.
Hmm.
Ben düşüp çenesini vurduğunu öğrendim askerde. 50 kere dedim ki buna.
Hücrem kalmadı.
50 kere dedim ki yere bir halı sermemiş. Ve düşmüş. Arıyor, arıyor telefonu, Nur canım acıyor diyor. Ya.
Nuri çenemi kırdım dedim, canım acıyor demedim.
Neyse.
Ne kadar uğraştırdı bizi bir bilsen.
Evet, haberim var.
Hala ağrıyor biliyor musun? Şimdi asıl mevzuata geliyoruz.
Evet.
Biz Nuri yokken bir ay boyunca ne yaptık?
Evet, çok merak ediyorum.
Rahattık, ben yattım kalktım, Nuri yok, ses yok, altta yumruklayan yok duvarları. Gecenin köründe mesela.
Ben gece köründe duvarları yumruklamıyorum lütfen.
Duvarları yumrukluyorsun.
Kum torbasını
Hayır.
Ya da masayı.
yumrukluyor.
Kum torbasını yumrukluyorum.
Masayı kim yumrukluyor o zaman?
Onu da ben yumrukluyorum.
Heh!
Oyun oynayan Nurettin'in gece gece bütün sesini tüm mahallemiz dinliyor, tüm sitemiz.
Lütfen ama ne yapayım, ne yapmalıyım? Sinir stresimi kum torbasına çıkarıyorum.
Bağırmamalısın. Ve masadan. Öyle bak. Çatır çutur o kadar çok ses geliyor diyorum ki. Aa, klavye yani tuttu parçalıyor. O derece geliyor ses.
Neyse dur. Mevzu o değil. Ben askerde ne yaptım?
Evet, ne yaptın?
Ha ne yap?
Sor ne yaptım?
Arkadaşlar merak ediyorlar. Nurettin askerde ne yaptı? Nasıl geçti? Soruyorlar.
Başladı gene bak bak. Anlatıyor bak izle.
Uygun adım var. Böyle. Ha böyle.
Evde böyle geziyor artık.
Sadece bu. Bu.
Hı.
Her gün bu.
Hı.
Selam ver, selam ver, selam ver. Yürü yürü yürü. Marş söyle. Zırhlı Birlikler marşını söyle.
Hı hı. Hı hı.
Yürü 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 yürü. Yemeğe git.
Hı hı.
Yürü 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 merdivenden çıkıp tabi bunlar. Böyle 80 adımlık bir merdiven kendisi. Yürü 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 marş söyle.
Otur betonda.
Ha? Tek içine dokunan o.
Evet. Betonda çok oturduk. Eve gelene kadar iyileşemedim.
Ve gelince de iyileşemedim.
Evet, hatırlarsanız geldiğinde hastaydı.
Evet. Neyse. Ondan sonra selam vermeyi öğrendik.
Hı hı.
Kepsiz selam verilmediğini öğrendik. Böyle hani kepin varsa selam verebiliyor.
Hı hı.
Kepin yoksa böyle, böyle yapıyorsun. Böyle selam veriyorsun. Bazı arkadaşlarımız kepsiz de böyle yaptığı için biz bir daha selam vermeyi öğrendik. Bazı arkadaşlarımız sol dediğinde sağı vurduğu için yere ayağını bir daha yürümeyi öğrendik.
Ayağını.
Gidip tabur komutanına kepsiz böyle selam verdiği için bir daha selam vermeyi öğrendik. Yok, başka bir şey yok.
Ne bekliyordun ki?
Sadece.
Yani.
G3 takmayı öğrendim, söküp takmayı.
Ne?
Hı.
G3 şu an bir dakika içinde büyük ihtimal söker takarım.
Silah.
Tamam.
Hadi 1,5 dakika, 2 dakika olsun.
İddialı.
Yok, çok basit. Birkaç tane pim tutuyor. Ondan sonra ateş etmeyi öğrendik, nişan almayı öğrendik.
Hı hı.
Sen ateş etmeyi mi öğren? Hiç güvenmiyorum sana. Sen milleti vurursun, uzak dur Allah için.
Canım. Komutanım diyorum, görmüyorum diyor. Patlat 3 tane zaten, keyfine bak diyor. Kimse tutturamadı ki diyor.
Gördün mü?
Komutanım diyorum, hiç görmüyorum. Lan diyor tamam düz bakıyor silahın diyor. 3 tane mermi hakkım var zaten. Pıt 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 bitti. Ondan sonra orada da bekle. Askeriyede de bekle. Atış alanında da bekle.
Allah aşkına ne olur sandalye olayını anlat bak. Ne olur bunu bütün Türkiye faydalansın bu anından.
Hangisi?
Sandalye taşıma olayından. 3 gün boyunca anlattığın falan hani böyle.
He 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 bak gel.
Al.
Tamam.
He, evet bunlar daha büyük, ver. Heh.
Tuzluk, karabiberlik, kürdanlık. <laughs> Tamam.
Bura tuzluk yemekhane. Karabiber tören alanı.
Hı hı.
Burası depo. Eski yemekhane. Kullanılmayan yemekhane.
Hı hı.
Sandalyeler, işte masalar çoğu burada. Tamam mı?
Hı hı.
Tören alanına götürdüler bizi 30 küsür kişi. Bunlar içinde gene ben vardım. Tören alanından sandalyeleri yemekhaneye taşıdık. Yemekhaneden çıktık. Depoya gittik. Depodan sandalyelerin altından masaları aldık. Tören alanına taşıdık.
Çünkü buradakileri de alıp buraya tekrar taşıdılar.
Şimdi buradan alıp buraya, buradan alıp buraya. Biz de diyoruz ki, komutanım diyoruz, buradan alıp buraya taşıyacağımıza buradan alıp buraya taşısak da bunlar dursa, komutan dönüyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar diyor Emir. Komutana da bir şey diyemiyorsun. Adama yüksek yerden geliyor. Büyük komutana zaten hiçbir şey diyemiyorsun ki göremiyorsun. Gördüğünde mecbursun beklemeye. Adamın arabası geçiyor. Mesela tabur komutanın arabası geçiyor. Zaten hani yaşça tabii ki bizden büyük. Amcamın yaşında mesela. Mecbur böyle duruyor. Bekliyorsun. Tabur komutanı flamalı arabası geçiyor. Bir yaygara kopuyor. Dikkat diye herkes. Komutanlar da işte dahil olmak üzere selam veriyor. Bölük komutanı geliyor gene aynı. Neyse bunları zaten göremiyoruz. Başımızdaki komutan diyoruz. Komutan niye böyle yaptık? Yapacak bir şey yok arkadaşlar emir diyor. Bunlar bana zimmetli diyor. Bunlar kime zimmetli?
Ha, yemekhaneyi buradan taşısak kim fark edecek?
Tamam da sizin işiniz ne işte? Askerler bir şekilde eğitim almak zorunda.
Doğru. Bir dakika.
Allah aşkına böyle selam veren var mıydı? Ne olur söyle.
Ha yok.
Tüh.
Doğru. Bunun eğitimi nerede? Ne eğitimi aldık biz?
Boş durmuyorsunuz, gününüzü dolduruyorsunuz.
Sözden çıkmama eğitimini aldınız.
Biz gayet boş durmuyorduk.
Emirlere uyma eğitimi.
Ben sigara içen bir insan değilim.
Hı hı.
Ama hayatım boyunca gördüğüm tüm izmaritleri toplamak zorunda da değilim. Askeriyede bir ton topladım.
Orası asker ocağı. Kısa da olsa asker askerdir.
Adama diyorlar ki bak bunu içiyorsun, paketini buraya atma.
Hı hı.
Bunu zaten sen toplayacaksın. Kullanıyor, atıyor. Yahu neden? Ben içmiyorum, ben senin sigaranı neden topluyorum?
Çünkü asker.
Bir ay boyunca ya.
Başka hiçbir açıklaması yok çünkü asker.
Girdik, arkadaşlar mıntıka denildi. Herkes böyle bakıyor. O ne demek?
Mıntıka.
O ne demek? Komutan dedi ki toplayın. Çöp temizliği. Alan temizleyeceksiniz. İzmarit yok, bırakmayacaksın. Zaten çöpleri nasıl bırakabiliyorsun? Ne, onu da öğrendik bir şekilde.
Pırasa yemeği de öğrenmiş.
Evet. Böyle izledim ya. Yemekhanede görevliyim.
Düşünün yani o kadar çaresizler ki bunu yemekhaneye koymuşlar.
Hayır öyle değil. Yemeği ben yapmıyorum.
Şükür.
Ben taşıyorum.
Zehirlerdim diye.
Tuttum. Yoruldum. Biliyorsun benim belim ağrıyor. Koydum. Kapağını açayım. Acaba yemekte ne var dedim.
Pırasa.
Pırasa. Pırasanın içine ne bu kadar pırasa vardı. Bu kadar, bu kadar. Bu kadar pırasayı kim yiyecek? Havuç mu bu? Kemireceğiz mi biz pişmiş pırasayı?
<laughs> Olabilir ya. Demek ki acemi bir er vardı yemekhanede.
Neyse diyorum.
Kesin bunun gibi birini koymuş.
Başka bir gün gene yemekhanede görevliyim. Bir açtım.
Acayip.
Aha dedim tavuk.
Tavuk bütün mü da?
Tavuk nugget var. Bu yenir. Karnımız doyar. Yemekhaneye taşıyana kadar ta ki. Öyle bir pişirmişler ki. Çatar batırıp ağzıma bir attım. Tavuk dediğim şey ne çıktı?
Ne çıktı?
Havuç.
Ha?
Havuç.
Tavuk havuç mu çıktı?
Bak yemin ediyorum havuç çıktı. Havuç, karnabahar, lahana işte.
Sen açlıktan halüsinasyon görmüş olmayasın.
Doğal. Hayır.
Harmanlamışlar bir sosla bir şey kızartmış. Kızartma denmez de.
Tamam, proteini bol yani şey böyle vitamini bol şeyler. Askeri ayakta tutacak şeyler.
Evet.
Sor bakayım oğlunu ayakta tutabildi mi?
Onda sıkıntı yok.
Tutmuş işte.
Vallahi 15 gün yemekhaneden yediysem 15 gün tost yedim.
<laughs>
Tost. Tost da mükemmel şimdi kantinin hakkını yemeyelim. Yiyebildiğimiz kadar zaten adamlar yemiş. Bize hiçbir şey kalmıyordu ki.
Beni aramış diyor ki telefonu kapat, moralim bozuk, tost yiyeceğim gidip diyor.
Evet.
Bana böyle dedi.
Tostu nasıl yaparsın? Ekmeği kesersin. İçine bir şeyler korsun. Tosta bastığın zaman yağ sürersin. Bak yağ. Yağ. Tamam mı?
Yok.
Tamam.
Bunlar hazır tost geliyor. Paketi açıyor. Normalde bir yağ sürüp koymazlar. Paketi açıyor. Ekmek yanana kadar bekliyor. Kantinciler bekliyor.
Daha ne istiyorsun? Kızarmış veriyorlar işte. Çiğ biber.
Çevirme de yok bu arada. Tost çevrilir ya. Tost makinasında olsa bile hani bir çevirirsin dersin ki bir taraf belki fazla ısıtıyordur.
Bekliyor.
<laughs> Ne işte yanmış tost yemedim demezsin hayatında.
Bu kantin her koyduğu bir insan, tamam mı?
Bak. İnsan. Tamam.
Normalde bu böyle ilerler. Doğru muyum?
Evet.
Evet.
Askeriyede ooo kanka sıradasın. Sıra oldu 10 kişi ön sıra. Kavga mı edeceksin? Susup bekleyip uyaracağın da mı kavga edeceksin?
Ekmek kuyruğundaki teyzeler gibi.
Gerçek.
He. Hadi kız Fatma sen de mi buradaydın? Deyip girmek var. Aynı bu. Aynı bu. Neyse. Geri geliyorum konumuza.
Hangisi?
Bu arkadaş aldı.
Hı hı.
He.
Bu arkadaş da aldı. Bu da aldı. Bu da aldı. Bu kişi benim. Geldim.
Benim.
Bak kantinin yüzü bura. Açık yüzü.
Evet.
Götünü döndü bana. Kantin kapalı dedi.
Niye öyle bir şey oldu?
Seni sevmiyorum.
Molaya çıktı. Bana hiçbir şey vermedi.
Tek başına kaldın, niye vermiyor?
Ne yedi?
Tek başıma da kalmadım. Arkamda bu arkadaşlar da başka arkadaşlar oldu.
Ne yedi?
Ha.
Elini.
Aç kaldım.
<laughs>
Aç kaldım.
Bu kadar zor şartlar altında orada olduğunu bilmiyordum nereye.
Çay makinesi. Gene çay makinesinde sıradayız. Çay makinesinde hiç sıra eksik olmadığı için şu ön taraf hep böyle. Hiç boşalmaz. Bir geçen normal kaç bardak çay alırsın?
Evet.
Bir.
Hadi 4 kişisindir, aileni alırsın.
Bir.
Gel çay, gel çay, gel çay. Artık gırtlaklayasım geliyordu bazı insanlar.
Öndekiler.
He he, çay bekliyorum ya. Çay çay.
Sen çay içmiyorsun ki.
Mecbursun.
Soğuk çünkü Betul.
Çok soğuk. Sabahın 5.30'unda.
Şekersiz çay mı içiyordun?
5.30 at alt tut. Saat 6 kalk, tamam mı? 6'da kalkıyorsun. 6.30'a kadar yemek hazırlanıyorsun. Yemekhaneye iniyorsun. İşte kişisel ihtiyaçlar falan tıraşın oluyorsun. Yemekhaneye iniyorsun. Yemek yiyorsun, çıkıyorsun. 7.30 8 oluyor. 8'de içtima. Komutan diyor ki bak. Jelibonu da çok gel anlatayım. Bu asker sürüsü.
Tamam.
Komutan istiyor ki bu asker sürüsü böyle olsun. Hani arasında mesafeyle 5'erli sıra olsun, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Hadi 4 5'li yaptık. Burada 5'li. Bak iş anlatacağım şimdi. Bu iki arkadaş bu sıranın üyesi.
Hı hı.
Bu iki arkadaş kantinde.
Artık o kadar değil.
Sayıyor, eksik. Saat bak 8. Sayıyor, eksik. Şu iki arkadaş da şurada sigara içiyor arkada.
Hı hı.
Sayıyor, 4 kişi yok. Komutan kafayı kaldırıyor arkada. Bağırıyor gelin diye. Bu aveller bağırana kadar gelmiyor. Bunlar geldi. Burası şey, koğuşların olduğu yer. Bölük. Yani bölük komple de. Koğuşların olduğu yerde, tamam mı?
Hı.
Bu iki arkadaş kantinden çıkıyor. Yürüteyim. Pıtı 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 geldi buraya.
Evet.
Koğuşların önünden böyle geliyor. Buraya buraya gidip şuraya tekrar girdiğinde koğuşlara giriş yapabiliyor. Bunlar böyle geliyor. Böyle sallana sallana gidiyor. Önünde komutan var.
Evet.
Komutan sayıyor boş. Bunlar en son sinirleniyor bu topluluk. Bunlara bağırıyor. Uuu diyor. Komutan en son dönüyor. Nereden geliyorsunuz? Kantinden. Ne oluyor? Buraya yönelecek bu kaçacaklar ya aklı sıra. Geliyor. Sıraya giriyor.
Hiçbir şey demeden.
Ne oldu?
Zaman geçti.
Ben bu içtima sayısını 3 dakikada alabilirdim değil mi?
Evet.
Ne oldu? Bu 3 dakika 45 dakika oldu. 45 dakika mal gibi böyle bekliyor. Bekliyor. Suçun günahın yok. Yanındakiyle muhabbet ediyor.
Ateşim çıktı.
Sağındakiyle muhabbet ediyor. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun bu sıra? Bak ön sıra mecbur komutanların önünde duruyor.
Hı hı.
Bunlar böyle oluyor. Topluluk oluyor. Ondan sonra
Yani.
Neden?
komutan, evet, komutan bir azarlıyor.
Üşüdükleri için penguen dizilimine geçiyorlar.
Neyse böyle işte.
Onları artık yemezsin herhalde.
Askerlik anıları Nurettin'in askerlik anılarının birinci bölümünü izlediniz arkadaşlar. Görünen o ki Nurettin'in çok fazla şikayeti var. Askeriyeden değil, komutanlarından değil, sadece kendi hemcinslerinden, oradaki askerlerden.
Evet evet.
O yüzden birinci bölümü izlediniz. Acı tatlı ikinci bölüm gelir mi bilmiyorum.
Bunları atma, Nuri kullanacak.
<laughs>
İkinci bölümde full isim vererek anlatacağım. <laughs> Çünkü isim verdiğim insanlar işime, hani birbirimizin işine yaramış insanlar, sevdiğimiz insanlar. Bunları anlatacağım.
Kimseye şey yapmayalım ama lütfen.
Yok kötüleme değil. Mesela bizim şeyci vardı, revirci bir tane. Onu anlatacağım.
Önümüzdeki bölümde anlatalım mı?
Çok güzel.
Önümüzdeki bölümde anlatalım arkadaşlar. Merak edenler bol bol beğeni butonuna tıklasın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.